Zafer'in 109. yılı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin için ne ifade ediyor?
Valla e, yani Allah o günleri bizi geri döndürse böyle bir dejavu yaşamış olsak bir daha kurtarmak isterler mi? Allah bilir.
Şehitleri, Çanakkale şehitlerini anma günü sizin için ne anlam ifade ediyor?
Bizim için çok şey anlatıyor. Onlar olmasaydı biz olamazdık zaten.
Çok büyük şey
Onlar çok şeyler yaşattı bize. Biz bugünümüz varsa onların sayesinde yaşıyoruz.
anlatılacak.
Peki bu e, özel gün ilerideki nesil için ne anlam ifade eder?
Çok şey anladı. Türkiye eğer bu günler olmasa Türkiye olmaz zaten.
Peki gençlerimize güveniyor muyuz?
Güveniyorum. Ben güveniyorum çocuğuma.
İnşallah.
Ama başkasını bilemem.
Ben de.
Çocuğuma güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
Oldu. Çok teşekkürler.
Çocuklarımız öyle yetişti. Nasıl oldu?
Önemli olan o zaten.
O çocuklarımız
İnşallah öyle de olurlar.
Maalesef gençlik, gençlik
15 yaşındaki çocuklarımız.
Evet.
çoğu yani bir haber.
Bir
Teşekkür ederiz.
18 Mart yani göreceğiz 18 Mart ne dediğimiz zaman bakan çıkacak yüzümüze.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani kesin kemikleri sızlıyordur adamcağızların.
Güzel söyledin.
Gerçekten kemikleri sızlıyor.
Maalesef, maalesef.
Yani ne yapalım? Vatan sağ olsun. Yani
Vatan sağ olsun demek de sağ oluyor mu vatan?
yani bir sonraki nesiller e,
Dilimize, dilimize tesbih olmuş gibi bir durum çıkmıyor mu ortaya?
yani e, öyle aslında da bir de şöyle bir şey var. Yani en azından bu, bizden sonraki gelecek olan nesiller bu toprakların kıymetini bilirse o kelimenin de ne anlama geldiğini bilmiş olacak.
Peki kıymetini bilecek gibi duruyor muyuz görünüş?
Yok, çok zor. Çok zor. Yani e, mümkün değil. Mümkün değil. Biz bugünleri çok ararız. Biz bugünleri çok ararız. Allah bizi beterinden korusun. İşimiz çok zor. İşimiz çok zor.
Oldu. Çok teşekkürler. Merhaba. Ee, Çanakkale şehitlerinizi anma günü ve yüz, Zafer'in 109.
Merhabalar.
yıl dönümü sizin için ne ifade ediyor?
Benim için şu an çok büyük bir acı.
Acı.
Evet.
Başka?
Yani geçmişte bizi bu duruma getiren dedelerimizin, nenelerimizi düşündükçe şu anki neslin yaptıkları bana çok büyük bir acı veriyor.
Peki nesilden umudunuz yok gibi konuşuyorsunuz.
Hiçbir şekilde bir umudumuz yok. Bizim nenelerimiz mermilerimizin ıslanmaması için çocuğunun üstündeki battaniyeyi seren bir nesil. Ve bugünkü baktığımız neslin bunlardan hiçbir şekilde haberi yokmuşçasına eee, davranması insanı çok kahrediyor.
Bu biraz da bizim kabahatimiz değil mi?
Yani bu bizim
Neslimizi iyi anlatamadık. Olabilir mi?
şimdi bizim ilk başta eğitimimizde çocuklar hala tabak derken Avrupa'nın çocuklara hala tabak yerine çalışmazsan aç kalırım derken öğrettikleri bu bizim eğitimimizle alakalı olan bir şeyler. Eğitimi ne kadar bozuk olanın bir milletin sonu da bu şekilde hüsran oluyor.
Eğitim zaten başlı başına ülkemize bir sorun.
Bugün Japonya nasıl bir Hiroşima'yı anlatırken biz Çanakkale'yi evlatlarımıza anlatmıyoruz. Çok ağır olacak ama şu anki nesil e, hiçbir şekilde çalışmadan para kazanmayı, anneliğin ve babalığın ne olduğunu bilmeden ebeveyn yetiştiriyorlar. Bu da çok büyük bir acı. Ve dedelerimizin, nenelerimizi düşündüğümüz sürece ben çok büyük bir acı içerisindeyim. Bugün baba da olsa, anne de olsa hiç kimse üzerine düşen bir ebeveyni yaptığına inanmıyorum.
Oldu. Görüşleriniz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten iyi konulara değindiniz. Sağ olun, var olun.
Evet, Bizim için e, çok önemli bir gün. E, burada eğer bugün bulunuyorsak, sizle beraber eğer bu röportajı yapabiliyorsak, başta Mus- Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimize borçluyuz. Onları bugün tekrar yad ediyoruz. Ee, Türklüğün gücü, Çanakkale'nin vazgeçilmezliği, Çanakkale'nin savunuşu bir destan öyküsüdür orası. Herkese çok teşekkür ve minnettarız bu konuda.
Peki e, gençlerimiz bu konuda ne kadar duyarlı, farkındalık var mı?
Valla şöyle bir söz vardır. Mustafa Kemal Atatürk'le yine devam edelim. Ee, geçmişini ve tarihini bilmeyen toplumlar geleceklerini asla öngöremezler. Bu sebepten dolayı da e, eğitim sistemimizde biraz bozukluk var. Açıkçası ben de eski bir öğretmenim. Hiç yapmamış olsam da. Ee, ama biz sadece bilgi kirliliği yaşıyoruz. Bugün işte internet ve sosyal medyayı bilgi amaçından daha çok kullanıyoruz. Ee, gençlerin de hassasiyetin olması için başta bence önce ailelerin, ondan sonra da eğitim sisteminin ve sonra da arkadaş çevresinin e, duyarlılık olması göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
İyi çalışmalar, sağ olun.
Yani çok büyük bir şey tabii ki şehitlerimizi her zaman anıyoruz. Çanakkale'de çok önemli. Gidip görmek lazım. Çocuklarımıza da öğretmek lazım, göstermek lazım. Öyle.
Peki gençlerimiz bu konuda ne kadar bilgili, farkındalık var mı?
Yani şimdiki gençler bizim yaşımıza göre o kadar değil ama e, bilgilendirmek lazım, eğitmek lazım bence. Bizim yaş grubu daha fazla ilgili diye düşünüyorum.
Bu da önce ailede, sonra eğitim sisteminde.
Aynen çok çok önemli. Kesin.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Yani bir kurtuluş yani Osmanlı'nın kurtul şeyi bitişi Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaya çıkışı. Bu nedenle e, bir gururumuz vazgeçilmez bir dönüşümüz. Yani,
Peki gözlemlerinize göre gençlerimizin ne kadar ilgisi var?
Valla ilgisi olan da var, olmayan da var ama yani neticede e, bu konuya gelince hepsi sahip çıkıyor gençlerin de ben onu düşünüyorum.
Yani onu, onu gözlemliyorsunuz. Önce ailede başlayıp sonra e, eğitim sistemimizde bunun devamı daha da sağlam bir temel oluşturur.
Aynen.
Oldu. Çok teşekkür ederiz efendim.
Benim için ne anlatıyor? Kurtuluşu ülkenin ya. Mustafa Kemal'in ben sizi tarafta ölme emrediyorum dediği bir olay. Tamam mı?
Peki gençlerimiz ne kadar ilgili?
Valla çok ilgili değil yani bence. İlgili değil. Çok ilgili değil. İlgili olsa yani bu durumlara düşmeyiz.
Sadece gençlerin suçu mu?
Büyüklerin de suçu var tabii canım bunda. Hiç. Onların da suçu.
Yani bu ailede başlayıp eğitim sisteminde bütünlenmesi gereken bir temel.
Temelden gelen bir şey bunlar böyle. Maalesef böyle.
Oldu. Çok teşekkürler.
Vallahi Türkiye'nin kurtuluşu diye şey yapıyorum ben. Büyük bir zafer.
İki kelime.
Büyük bir zafer. E inşallah hep böyle devam eder.
Peki gençlerimiz konu hakkında ne kadar bilgili bilginiz var mı?
Hiçbir bilgileri yok. Hiçbir şey bildikleri de yok. E, Hep sosyal medyadalar. Ama Çanakkale Zaferi'nin öneminden de haberleri yok. E, Böyle de gidecek herhalde.
Yani bu nesil o zaman bizi geleceğe taşır mı?
E, Taşır, taşır ama e, çok az bir kısmı. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde onu gibi. Yüzde on.
Oldu. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öğretmenim emekli İstanbul Edebiyat Fakültesinden mezun oldum.
Evet, hocamı yakaladık.
Evet, 18 Mart Çanakkale Zaferi, İngiliz, Fransız, İtalyan savaş gemileri Boğaz'ı işgal etti. Etmek istiyor. Boğaz'a Çanakkale'den geçip İstanbul'u işgal etmek, Sovyet devrimini bastırmak istediler. Rusya'daki 1917 devrimini olmadı. Rusya bize Kurtuluş Savaşı'nda ondan yardım etti. Evet, Kemal Paşa olmasaydı, öyle kahramanlar olmasaydı biz burada olamazdık. Biz Yunan dölü olurduk. Çanakkale bu. Kurtuluş Savaşı bu. Başka ne diyeyim?
Peki hocam, e, gençlerin ilgisi ne durumda bir eğitimci olarak?
Ben, ben buradan Üsküdar'da şey var ya, heykel, büst var.
Fahrettin Altay'ın kıza soruyor sen nereden me- Üniversite mezunuyum diyor.
Fatih Altay Paşa'nın evet.
O heykel nedir bilmiyor.
Peki.
Allah belanı versin diyorum içimden. <laughs> O Kurtuluş Savaşı'nda Afyon Süvari Kuvvetleri komutanıydı.
Evet.
Onları bilmiyor adam. Şimdi haya, hava. Şimdi altımda araba olsun, kolumda kız olsun. Oh!
Baba parasından devam.
<laughs> Baba nereden geliyor bu derenin suyu? Hava.
Akıyor, akıyor bir yerden.
Atıyor. Serseriler. Bunları imha etmek lazım.
Yo, O kadar da değil de yani
Zehirle, belediyenin bunları zehirletmesi lazım.
şimdi e, önce eğitim ailede başlar, okulda devam eder ve perçinlenir.
Hiç.
Bu şu anda mümkün gözükmüyor.
Tabii canım bu <laughs> şimdi buradan oradan ya- yakalatırlar.
Demeyelim. Evet.
Yakalat, yakalanmayalım.
Evet.
Bu hükümetimiz tabii iyi.
Evet.
Bizim kurtuluşumuzun başlangıcı. Benim için önemli bir gün. Anılması gerekir. Yoksa başka türlü unutuyoruz her şeyi. Bize Atatürk'ü unutturuyorlar yani.
Peki gençlerimiz ne kadar ilgili?
Gençlerimizin ilgili olabilmesi için eğitimde buna çok önem verilmesi lazım.
Ama torunum var, bayağı ilgileniyor.
Bu olmadığı için he, ilgilenmiyorlar yani.
Ailede başlayıp eğitim sisteminde pekişmesi gereken bir konu.
Tabii tabii çok çok önemli. Eğitimler biz öyle büyüdük. Biz Atatürk'le büyüdük. Atatürk'le okuduk. Ama şimdi maalesef öyle değil.
Hanımefendi sizin de görüşlerinizi alalım.
A- Aynı düşüncelerdeyim ben de.
Oldu. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kutsal şehitlerimizin hatırası Çanakkale Zaferi. Onlar sayesinde çok güzel bir milli, milli mücadeleyi tamamladık. Ülkece başarılı hale geldik. Ülkemizi kurtardık. Düşmanlarımızın e, işgalinden, manda himayeden, sömürgeden, gelişmemiş ülke konumu olmaktan bunların tümünden kurtardık. Çevremizde e, gerçekten Türk'ün Türk'ten başka dostu yok derler ya. E, tam olarak onu yaşarken her yönden savaşırken ekonomik yönden, ülke arası, politik açıdan, insanların kendi içerisindeki huzuru, her, her şeyimiz darmadağınken bir ülkeyi yoktan var ettik. Daha ötesi var mı? Çanakkale Zaferi bizim en kutsal özelliklerimizden, önemlerimizden biri.
Dönelim kızımıza. Senin için ne anlam ifade ediyor 18 Mart?
Konuyu anladın.
Ee,
Daha ne diyeyim sana?
şehitlerimizi hmm,
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rahmet ve minnetle anıyoruz.
evet bu kadar.
Bu kadar. Oldu. Ee, 18 Mart'ta herhalde biraz e, eksik kalmış. Evet.
Evet galiba.
Aile işte eksik kalmadı gayet de. Vallahi tam.
Ama baksana biraz
İnanır mısınız? Ben konuşmak istemedim. Gayet sosyal cesareti yerinde. Sizinle o görüşmek istedi. Teyze teyze Çanakkale Zaferi dedi.
Çok teşekkürler.
Vatanı kurtarmak.
Başka?
Vatanı kurtarmak.
Başka?
<laughs> Mutlu olmak.
Ee, peki gençlerimizin
Üzülmek. Gençlerimize üzülmek tabii.
gençlerimiz bu konuda biraz zayıf mı? Nedir?
Zayıf. Maalesef.
Peki bu ailede başlayıp eğitim sisteminde pekişmesi gereken bir konunun bu kadar zayıf kalmasının nedenleri?
Nedenlerini burada söylemem şimdi. Sonra içeri atarlar sizi.
E, Yok, e, hakaret olmadığı sürece
Evet. Ama sistem işte. e, şu andaki hükümet. Yani onların istediği cahil olmak istiyor. Halkın cahil olmasını istiyorlar.
başarıyorlar mı?
Yani e, bir kısmını acayip başarıyorlar. Ama başaramayacağı tabii bir kısım var. Kemikleşmiş bir grup var. Onlara mümkün değil yetişemiyorlar. Ama e, başardıkları var. Var.
O günkü ruh ile bugünkü ruh Türklük arasında nasıl?
Çok büyük fark var. Çok büyük. Yani belirli bir kısım çok büyük fark var. Yani bizim jenerasyonda e, çok büyük fark yok ama e, bizim altımızdaki jenerasyonda yani şu andaki gençlikle o andaki gençlik arasında büyük fark var.
15'ler 15'ler bir de şimdiki 15'ler
Evet. Yani şimdiki 15'ler tırışka. Tam bir tırışka yani.
oldu. Çok teşekkürler görüşleriniz için sağ olun. İfade ediyor.
Kahvaltıda anlattım.
Aynen sabah kahvaltıda konuştuk.
Verilen savaşın, verilen gayretin, şehitlerimizin ne kadar değerli olduğunu, çok zorla ama büyük bir inançla kazanıldığını anlattım.
Evet.
Daha bu sabah konuştuk.
Evet daha bu sabah
Çok güzel.
Ee, kızım
konuştuk.
Hoşuna gitti.
Aynen hoşuma gitti.
internetten şey, türküler buldu.
Maşallah.
Aynen.
Onu dinletti bana. Bugün andık biz
Oo,
Bugün
evimizde.
oo, çok güzel, çok güzel.
andık biz. Güzel bir şey.
Ee,
Duygu.
Aynen güzel bir duygu.
şöyle bir anım da var, onu da anlatmıştım. Ee, öğretmenim, edebiyat öğretmenim her sene 18 Mart'ta bana şiir yazdırdı. O yüzden hiç unutmam. Benim için çok değerli.
Çok teşekkür ederim efendim. İyi günler.
Yani acı bir durum.
Kameraya dönelim.
Büyük kayıp. Ya.
Yavaşın efendim, yavaşın size soracağım. Buyurun.
Yani benim, benim diyeceğim o yani. Ee,
Peki e, gençlerimizin bu konu hakkında eksik olmasını neye bağlarsınız?
ben eksik olduklarını düşünmüyorum. Yani aileden gelme o. Ailenin verdiğiyle büyüyenler hala Türkiye'mizin nereden nereye gittiğini görebiliyorlar.
Siz efendim?
Gençler hakkında mı?
Gene Çanakkale 18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü. 109. yıl.
Ee,
Ben cevap vermesem olur mu?
Olur.
Bizim için çok şey anlamı ifade ediyor. Çünkü şehitlerimizin bıraktığı emanetin üzerinde duruyoruz. Her metrekaresinde, her karışında, toprağımızda onların kanları var. Onlar bize emanet etti. Biz de sahip elimizden geldiği kadar işte.
Sahip çıkabiliyor muyuz? Gençler sahip çıkıyor mu?
Yok. Gençler hiç sahip çıkmıyor.
Bunun nedeni nedir?
Yani zamanın geçti herhalde. Yani
E, ailede başlayıp okulda pekişmesi gereken bir durum.
önce ailede, sonra okulda. Ee, bunun benim ilkokuldayken mesela o Çanakkale zaferlerini ne bileyim e, ülkesine sahip çıkan, vatanına, milletine sahip çıkan insanlar yetişiliyordu. Şimdi o yok. Çocuklarda yok. Benim torunumda bile yok. Zorla İstiklal Marşı'nı bile zorla ezberletiyoruz. Biz öyle değildik. Biz İstiklal Marşı'nı durduğumuz, duyduğumuz anda put gibi kalıyorduk yani.
Peki e, gençlerimizden bu nereye kadar gider? İleride durumumuz
Almanya gibi oluruz herhalde.
yani e, umut var mı?
İnşallah. Yani inşallah var.
E işimiz inşallah maşallah kaldı zaten.
Yani başka şansımız yok. Yani çocuklar iyi yetiştiremiyoruz yani. Çocuklar
Ama e, sistem buna müsaade etmiyor zaten.
işte yani sistem müsaade etmiyor. Eğitim sistemi sıkıntılı. Yani eğitimde başlıyor. Zaten ilkokulda başlıyor bu. İlkokulda başlarsa e, tabii güzel bir gençlik yetişir.
Peki 22 yıllık AKP iktidarı.